Herkese selam, Tasarımcı Bey kanalına hoş geldiniz. DİSKARO tasarımına devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen parçamı açıyorum. Şöyle bir profilimiz var arkadaşlar. 200'e 100. Şöyle bir line çiziyorum arkadaşlar. Uzunluğumuz 2570 milim olacak. 2570 diyorum. Ve buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şuradan profil tıklıyorum profilime. OK diyorum arkadaşlar. Pardon, bu arada kalınlığını ayarlamadık sanırım. Bir bakalım var mıydı? Yok, önemli değil. Manuel yapacağız artık. Bu arada siz bunların profil kütüphanesini kendiniz oluşturabilirsiniz. Hemen şöyle şurayı 100 yapıyorum arkadaşlar. Şurayı da 200 yapıyorum. Şurayı da 6.3 yapıyorum arkadaşlar. Şurası 6.3 çarpı 2 diyeceğiz tabi. Dışıymış bu. Çarpı 2 diyorum. Evet. Şurayı artık gizleyebiliriz arkadaşlar, şu line'ımızı. Hemen burayı kaydediyorum arkadaşlar. Kaydetmeden önce bir de renk verelim. Şöyle hemen rengini ayarlıyorum. Bizim kullandığımız renk buydu arkadaşlar. Kaydediyorum parçamı hemen. Şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Bu da bizim montaj 2 olacak. Sadece şurayı M02 diyorum. Ve kaydediyorum. Hemen montaj sayfasını açıyorum. Tekrardan hemen montajı açıyorum. Tek tek de çizip sonradan montaja çağırabilirsiniz arkadaşlar. Ama montajda çizmek daha kolaydır. Şu parçamı bir tanesini alıyorum şöyle. Farklı kaydediyorum arkadaşlar. Bağımsız yapıyoruz tabii. Bu da bizim ikinci parçamız. Hemen parçamı açıyorum. Parçamın bu kısmını siliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle. Tekrardan çizime giriyorum. Şurayı da silebiliriz.
Şuradan şöyle bir parçamız var. Burası arkadaşlar 200 olacak. Şurayı kapatalım. Şu kısmı kapatıyorum gölgelik olmasın diye. Şurası 100 milim arkadaşlar. Kalınlığımız da 3 milim olacak. OK diyorum, çıkıyorum buradan. Sheet metal kısmında şu çizimi göster diyorum. Şöyle OK diyorum. 3 milim diyorum arkadaşlar. OK diyorum. Şurayı da kaydedip çıkıyorum hemen. Şu parçadan bir adet daha alıyorum şöyle. Sağ tıklıyorum. Farklı kaydediyorum. Bağımsız yapıyorum. Şurası da arkadaşlar üçüncü parçamız. Yine aynı şekilde profil olacak. Tekrar parçamı açıyorum. Uzunluğumuz 500 milim olacak. Şuraya iki kere tıklıyorum. 500 diyorum buraya. OK diyorum. Güncelliyorum hemen parçamı. Şuradan çizime giriyorum hemen. Şöyle bir dairemiz olacak. Çapımız arkadaşlar 33 milim yeterlidir. Şurayı da ortaya alıyoruz. Aynı şekilde şurası da 100 milim. OK diyorum. Şurayı delebiliriz artık. Tümünden diyorum. OK diyorum. Kaydedip çıkıyorum arkadaşlar. Şu parçamızı da şöyle alıyorum buraya. Şu parçadan bir adet daha alıyorum şöyle. Sağa tıklıyorum. Farklı kaydediyorum. Bağımsız yapıyoruz arkadaşlar. Bu da bizim dördüncü parçamız. Hemen parçamı açıyorum. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Bir boru olacak arkadaşlar. Hazır bir boru kullanacağız burada. Şurayı da siliyorum. Bir çeyrek boru kullanacağız. Dış çapımız 42.3. İç çapımız da arkadaşlar 37.2. Burada illa bunu kullanmak zorunda da değilsiniz arkadaşlar. Yani oraya bir mukavemet sağlamak amaçlı iç tarafına kaynak bir tane boru geçirip kaynak yapacağız. Uzunluğumuz da arkadaşlar 87 milim olacak. OK diyorum. Kaydedip çıkıyorum hemen şuradan.
Bu parçamız da böyle. Tekrardan şu parçadan bir adet daha alıyorum. Şöyle sağa tıklıyorum. Farklı kaydediyorum. Bağımsız yapıyorum. Bu parçamız da 5 arkadaşlar. 5 numara. Tekrardan parçamı açıyorum. Aslında aynısını kullanabiliriz. Burayı hiç değiştirmesek tamam, böyle kalsın. Bir önceki parçayla aynı arkadaşlar. Sadece estetik açıdan şuraya bir eğim vermişiz. Aslında o eğime hiç gerek yok. Böyle kalsın. Montaj aşamasında belki burayı biraz değiştirebiliriz. Değiştirmezsek şununla yer değiştireceğiz. Yani sayı azalacak. Tekrardan arkadaşlar şu parçadan bir adet alıyorum. Şöyle, hatta şundan alalım bu sefer de. Şöyle farklı kaydediyorum. Bağımsız yap. Bu da bizim 6. parçamız. Hemen parçamı açıyorum. Şuradaki çizimi değiştiriyorum arkadaşlar hemen şöyle. Hatta tekrar çizelim. Daha sağlıklı olacak. Şurayı aynı hizaya getiriyorum arkadaşlar. Elim CTRL'de. Buranın ölçüsü arkadaşlar 70 milim. Şurası 95 milim. Bir adet de şurada dairemiz var. Şöyle. Onun da çapı 26 milim. Elim shift'te arkadaşlar. Şurayla şuranın da ölçüsünü verelim. Şurası da 85 milim. Şurayı da şöyle hizalayabiliriz. Dilersek şöyle yapabiliriz. Şöyle. Yardımcı yapıyorum burayı. Pardon, buraya ölçü vermemiz lazım. Pardon. Şurası arkadaşlar. Gerçi bir öncekini silmeyelim. Bu da bizim referans noktamız olsun. Şuraya 55 milim diyorum. Ve çıkıyorum buradan. İki kere tıklıyorum arkadaşlar buraya. Bakalım kalınlığı verecek mi? Vermedi. Sıkıntı değil. Şuraya tıklıyorum. Şurası 15 milim olacak arkadaşlar. Okey diyorum. Şu çizgileri artık izleyebiliriz. Mapa olacak arkadaşlar bu da. Buradan çıkıyorum. Okey diyorum. Bu parçadan bir adet daha alıyorum. Şöyle sağa tıklıyorum. Farklı kaydediyorum. Bağımsız yap.
Bu da bizim 7. parçamız. Hemen parçamı alıyorum. Şuradan tekrardan çizime giriyorum. Şurayı olduğu gibi siliyorum. Şöyle bir parçamız var. Evet. Burası arkadaşlar 205 milim olacak. Buradaki yarı çapımız 72.5 milim olacak. Dilersek şurayı da yardımcı yapalım şöyle. Buraya da ekstra ya da şöyle yapalım. Şurayı da teğet yapalım. Tam olsun. Evet. Şöyle elim shift'te arkadaşlar. Şu kenarla tabi alamadık şu an. Şu noktayla arkadaşlar şuradaki ölçü bana lazım. Şu an eğimli istemiyorum. Şuradaki mesafe lazım bana. Önemli değil. Şurayı sonradan veririz. Şurada bir dairemiz var tam şurada arkadaşlar. Çapımız 26 milimine olacak. Şuradaki mesafemiz yarısıydı arkadaşlar. 145 bölü 2 diyorum. Şuradaki ölçümüz de arkadaşlar 145 milim olacak. Şurası ve şurası zaten birbirine paralel. Bir de arkadaşlar şuradaki ölçüye bakalım. Şurası ve şurası aynı hizada olacak arkadaşlar. Şöyle aynı hizaya getiriyorum. Şimdi burada bir yardımcı daireye ihtiyacımız var. Şunu şöyle çiziyorum. Buranın çapı da arkadaşlar 72 milim olacak. Çapı 150 milim olacak arkadaşlar, pardon. Şöyle şurada da şöyle iki adet delik kısmı olacak. Şuranın da ölçüsünü verelim bir önce. Şurası 50 milim.
OK diyorum. Tabii şurada bir yataylık var sanırım. Şöyle şurayı şöyle yatayı tekrardan sağlayalım. Şurada bir yeri tutmuş. Şöyle siliyorum burayı. Evet. Demin bir yerde referans almıştı arkadaşlar. Hiç uğraşıp zaman kaybetmemek için hemen sildim orayı. Şurası 50 milim. Aynı şekilde şurası da 145 milim. 145 diyorum. Yine şurası ve şurası arkadaşlar. 97.5 diyorum. Şurası 150 milim. 150 derece daha doğrusu. Şurası kaldı arkadaşlar. Dilersek yani şuradan şöyle bir line çizebiliriz. Tam bunun ekseninden şöyle. Tabi burasını yardımcı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şurayı da 140 milim diyorum buraya da. Şurası ve şurayı da çakışıklıyorum. Heh, çok güzel. Tabi yakalayamadık arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar şuradaki iki dairemiz var. Onların da yine aynı şekilde çapları 26 diyorum. Buraya eşitliyorum. Şuranın ölçüsü arkadaşlar. Açıyla gitmedik. Ölçüyle gittik. Şuradan 50 milim. Dilerseniz direkt açı da verebilirsiniz. O size kalmış. Şurayı bir önce şöyle alalım buraya. Tekrar şurası ve şurası da arkadaşlar 35 milim. Evet, parçamız bu arkadaşlar. Okey diyorum. Kalınlığımıza bakalım hemen. Şöyle 15 milim. Şuraya da hafiften bir radius kırsak iyi olur aslında arkadaşlar. Şuraya da hemen hafiften şöyle bir radius kıralım. Tabi burayı dememiştik. Şurası yeterlidir.
Şurası zaten kaynaklı olacağı için buraya herhangi bir müdahalede bulunmuyoruz. Kaydedip çıkıyorum arkadaşlar burası da. 7. parçamız da böyle. Tekrardan şu parçadan bir adet alıyorum. Sağa tıklıyorum. Farklı kaydediyorum. OK diyorum. Bu da bizim 8. parçamız arkadaşlar. Hemen parçamı tekrardan açıyorum. Burayı olduğu gibi siliyorum arkadaşlar. Tekrardan şurayı da silebiliriz. Çizime giriyorum. Şu çizimi de silelim. Şöyle bir pimimiz olacak arkadaşlar. Şöyle iki adet daire çiziyorum. Şurası dış çapımız arkadaşlar 40 milim. İç çapımız da arkadaşlar 25 milim. Şöyle 25 diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayabiliriz. Şurayı siliyorum. Şöyle kalsın. Burası 10 milim yeterlidir arkadaşlar. Tekrardan çizimi göster diyorum. Tekrardan şuradan şu dairemi seçiyorum. Tersten diyorum. Burası da arkadaşlar 140 milim olacak. OK diyorum. Şuraya bir de pah kıralım hemen şöyle. Şurası ve şuraya birer pah kıralım. Onu seçemedim arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama tekrar bir yapalım bakalım. Tabi burayı seçmediğimiz için arkadaşlar şimdi fark ettim. Şurayı seçip öyle yapıyoruz. Birleştiriyoruz. Şu çizimi de gizle diyorum. Tekrardan pah kırıyoruz arkadaşlar şuraya. Bir buraya, bir de buraya arkadaşlar. Hemen şöyle 2 diyorum. Yeterlidir. Şuradan da şöyle üst plane'den bir çizim açıyorum hemen. Şöyle. Çapımız 8.5 milim. Şuradaki mesafemiz de arkadaşlar 15 milim. Pardon, seçemedik. Tekrardan seçiyorum şöyle. 15 milim diyorum. Şurayı da aynı hizaya alıyorum. Tümünden diyorum arkadaşlar. Kaydedip çıkıyorum buradan.
OK diyorum. Şu parçadan arkadaşlar bir adet daha alıyorum. Şöyle sağ tıklıyorum. Farklı kaydediyorum. OK diyorum. Bu da bizim 9. parçamız. Şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Şurası 120 milim olacak toplamda. Dolayısıyla şurası 110 milim diyorum. OK diyorum. Güncelliyorum hemen burayı. Montaj sayfamı da kaydediyorum. Tekrardan montaja geliyorum. Şurada montaj bölümümüz vardı. Bu da montaj 2 oluyor arkadaşlar. Şöyle M02 diyorum. Kaydediyorum. Şimdi burada montajımıza başlayabiliriz. Hemen şu parçadan şöyle alıyorum. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık diyorum. Tabi biz buraya pah kırmadık ama şuraya da 12.6'lık bir pah kırsak güzel olur. Şöyle hemen radius kısmına giriyorum. Pardon, yanlış yeri seçtik. Tekrardan şöyle giriyorum. OK diyorum. 12.6 diyorum. Kapatıyorum burayı. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık. Aynı şekilde şu yüzey ve şu yüzey çakışık. Şu parçadan bir adet daha alıyorum. Şu yüzeyle şu yüzey aynı şekilde çakışık. Şu yüzey ve şu yüzey yine aynı şekilde çakışık. Şu yüzey ve şu yüzey çakışık. Sıra bu parçalarımıza geldi. Öncesinden şu parçamızı da montajını yapalım. Şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık. Aynısından bir adet de buraya alıyorum arkadaşlar. Şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli. Şu yüzey ve şu yüzey çakışık. Şu yüzeyle şu yüzey arkadaşlar çakışık. Aynı şekilde şu yüzeyle şu yüzey çakışık. Şuradaki mesafemiz arkadaşlar 581 milim olacak. Tekrardan seçiyorum şurayı. 581. OK diyorum. Şu parçamı da alıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen şu yüzeyle şu yüzey çakışık. Şu yüzeyle şu yüzey yine aynı şekilde çakışık.
Bu mesafemiz de arkadaşlar 500 milim olacak. OK diyorum. Dilerseniz en sonunda arkadaşlar işiniz bittikten sonra şuraya şöyle bir kavis de verebilirsiniz. Bu size kalmış. Gerçi işçilik artacak ama şurayı kapatmakta biraz fayda var. En azından yük gelmesi durumunda sağlam olur. Şu parçamı alıyorum arkadaşlar. Şu yüzeyle şu yüzey aynı şekilde çakışık. Şurayı şöyle döndürüyorum. Şu yüzeyle şu yüzey aynı şekilde çakışık. Şu parçadan bir adet alıyorum. Şu parçamla şu parçam eş merkezli. İkisi arasındaki boşluk mesafesi arkadaşlar 92 milim. OK diyorum. Şu yüzeyle şu yüzey arasındaki mesafede arkadaşlar 679 milim. 679. Şu parçamı da alıyorum hemen. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık. Aynı şekilde şu yüzeyle şu yüzey yine aynı şekilde çakışık. Şu parçamla şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli. Şu yüzey şu yüzeye çakışık. Şu yüzeyle şu yüzey arasındaki mesafe de arkadaşlar 55 milim. OK diyorum. Şuradaki ölçümüz de arkadaşlar 1006 milim olacak. Hemen şöyle bir bakalım. OK diyorum. Şu parçamla bir bakalım, şurası aynı mıydı? Tamamdır. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık. Şu yüzeyle şu yüzey eş merkezli. Şu yüzeyle arkadaşlar şu yüzey eş merkezli. Şu yüzeyle şu yüzey çakışık.
Şurayı biraz daha ilerletebiliriz. Şurası 10 olsa yeterlidir arkadaşlar. Evet. Şimdi bir adet aşağı yerleştireceğiz. Şöyle. Bir adet buraya arkadaşlar. Bunu çıkaracağı zaman üst tarafa takacak. Üst taraftan çıkaracağı zaman alt tarafa takacak. Tabi bu parçada şurada bir zincirle bağlantı olursa şahane olur. Şurada bir çoğaltma yapalım arkadaşlar şöyle. Ya da aynalama da, gerçi aynalama yapalım. Sıkıntı değil. Şöyle bir plane atıyorum hemen şuraya. Şu yüzeyle şu yüzey. OK diyorum. Plane'im seçiliyken arkadaşlar aynalama komutuna gidiyorum. Şurayı şöyle olduğu gibi seçiyorum. OK diyorum. Bakalım. Burada bir şey tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Eğer bükümlü bir parçamız olsaydı, sağ sol büküm farklı olsaydı biz burada şöyle yapacaktık. Bu kısma tıklayıp daha sonra şöyle diyelim. Şöyle gelip şurada özel ve malzeme listesinde tek isim olmasını istiyorsak şurada özel deyip aynı konfigürasyon seçmemiz lazımdı. Şurayı tekrar geri geliyorum. Şurasını olduğu gibi seçiyorum. OK diyorum. Burayı kaydedip bitiriyoruz arkadaşlar. Şu çizgimi de gizliyorum. Bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olup destek vermeyi lütfen.